Birçok çeşitin bulunduğu ve günde yaklaşık 200 bin adet ekmeğin üretildiği BESAŞ tesislerinde nohut mayasından yapılan Akdeniz ada ekmeği de üretilecek.
180 bini geçkin bir ekmek adedimiz var günlük. Bunun önemli bir kısmı francalı tabir ettiğimiz, vatandaşımızın en çok itibar ettiği ekmeğimiz ama bunun yanında çeşitli ekmek dediğimiz bizim işte tam buğday ekmeğimiz, siyez ekmeğimiz, kara kılçık ekmeğimiz, yulaflı ekmeğimiz gibi çeşit ekmeklerimiz var. Dolayısıyla burada <clears throat> gayet sıhhi, hijyenik koşullarda ekmek üretiyoruz. El değmeden üretimlerimiz bir şekilde gerçekleştiriliyor ve vatandaşlarımızın gönül rahatlığıyla yiyebileceği uygun fiyatlı, kaliteli ve hijyenik ekmek üretmekten dolayı biz BESAŞ ailesi olarak da çok mutluyuz. 1982 yılında açılmış olan bu fabrikamız şu ana kadar Bursa halkına elinden gelen tüm gayretiyle kaliteli, uygun fiyatlı ekmek üretmeye devam ediyor. İnşallah bundan sonra da biz bunların hem çeşitini hem de adedini arttırıp sevgili Bursalı hemşerilerimize en iyi şekilde hizmet etmeye devam etmeyi planlıyoruz.
Her gün yaklaşık 200 bin adet ekmeğin üretildiği BESAŞ tesislerinde bundan sonra nohut mayasıyla üretilen Akdeniz ada ekmeği de üretilecek. Bu ekmek yakınlarda BESAŞ tesislerindeki yerini alacak.
Bu nohut mayalı ekmeğimiz özellikle bize Balkanlardan, Girit'ten, adalardan gelen vatandaşlarımızın, mübadillerin ve göçmenlerin sıklıkla kullandığı ve çok sevdiği özel bir ekmek bu. Ben mesela kendi adıma her çocukken benim anneannem bu ekmeği yapardı ve her kurban bayramında mutlaka kurban etiyle beraber biz bu ekmekle yemek yerdik. Özellikle kavurma ve gerdanla pişirilen hani hafif çorbamsı haşlamalarda bu ekmeğin lezzeti çok fazla olur. Sağlıklı bir ekmektir. Mideyi çok fazla yormaz. Defne suyuyla harmanlanmıştır. Nohut mayalıdır özünde. İçinde de ufak ufak nohut parçalarımız vardır. Dolayısıyla benim tahminimce bu ekmeğimiz çok beğenilecek.
Akdeniz ada ekmeğinin unutulmaya yüz tutmuş bir ekmek olduğunu dile getiren Demirtaş, ekmeğin orijinal tarifi uygun yapıldığını belirtti.
Şu anda unutulmaya yüz tutmuş bir ekmeğimiz bu. Bizim BESAŞ olarak görevlerimizden biri nasıl <clears throat> ata tohumu, kara kılçık ve siyez gibi ürünlere ağırlık vermekse aynı zamanda ülkemizin unutulmaya yüz tutmuş, gelenekselleşmiş ekmekleri konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Bu ekmeği geliştirirken Mudanya Giritya Derneği ile ki Sayın Başkanı Zehra Nur Bilici'ye buradan ayrıca teşekkür etmek isterim.
Onun yaşlılardan hem de çok sayıda yaşlıdan almış olduğu orijinal tarife göre yapılmıştır bu ekmek. Yani evlerde nasıl yapılıyorsa biz burada öyle yapmaya çalıştık. Endüstriyel anlamda bunu tutturmak biraz güç derdiler bize ama sağ olsun buradaki mühendis arkadaşlarımız ve çalışan personelimiz özveriyle bunu geliştirdi. Sanıyorum çok beğenilecek.
Demirtaş, Akdeniz Ada Ekmeği'nin yakında bayilerdeki yerini alacağını açıkladı.
Böylesine güzel bir ekmeği önümüzdeki günlerde diyeceğim. Çünkü bir ambalaj yaptırıyoruz şu anda bunun için. O ambalaj geldikten sonra süratle bayilerimize ileteceğiz ve vatandaşlarımızın beğenisine sunacağız. İnşallah onlar da çok beğenecek. Biz de kaliteli bir ürünü hem de tarihimize ait bir değeri yeniden canlandırdığımız için son derece mutlu olacağız.